Dostlarım merhabalar, hoş geldiniz. Karşıya Denizbank geldi, ben de videoyu almak istedim. Ee, bizim mid bu sezon yok, mid oynayan çocuk. E, sınava hazırlanacakmış. O yüzden ekipten iki tane X P'yi birini mid'e soktuk. Bakalım, umarım sıkıntı yaşamadan güzel bir oyun oynarız. Şimdi hard maçlarda her zaman olduğu gibi savunmayla başlayacağım. Hiç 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 aceleye gerek yok. Ee, Edit yok, Arlott yok. Kim var burada? Aa, Gatot A D C mi? Şaka yapıyorsun. Dayı lane'den ben çıkmıyorum. Geçmiş olsun. Ben buraya Arlott gelir diye düşünmüştüm. Gatot Tank, Edit X P falan diye düşünmüştüm ama. Bilmiyorum, değişik oyun oynuyorlar şu an. Değişik pick attılar. E, Hylos aldık. Önde durmaya hero lazım diye de öldü herhalde. Evet. Adını alındık ki ondan oldu bunlar. Kanka ne yapıyorsun? Onu alma be. Ne kardeşim. Şimdi Hayabusa'yı çok öne geçirmemek lazım. Şununla başlayalım buraları oynar diye. Ayakkabıyı da büyü direnci alacağım. Karşıda üç tane A P var. Haya'yı gördüm şu an haritadan. Bizim ormana giriyorlar. Aldılar mı bilmiyorum. Alamadı galiba. Dur bakayım. Gatot'ta da güzel hasar var ha. Allah. Ondan sonra niye A D C'de bunlar oynanıyor? Çünkü bozuk. Hasarını düşürmeleri lazım böyle hero'ların. Hop. Şunu şöyle son vuruş atalım. Arkadaşlar videoya güzel bir like atarsanız çok sevinirim. Abone olursanız da çok mutlu olurum. Haya düşseydi iyiydi ama. Bu ne dayı? Şunu şöyle birazcık dürteyim ya. O bizi dürteceğini. Hop hop. Hayırlı sağlıyor dayı. Bizimkini reportla seriden. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi tank kasacağım. Oyun bir süre uzayacak. Belki buraları kırpmışımdır, bilmiyorum. Haberiniz olsun. Bir şey dönmüyor çünkü. Midi de düşürdüler. Abi işte. Midi olmayınca böyle eksik oluyor olaylar. Yapacak bir şey yok. Peki. E, oyun bitti kanka, ne yapıyorsunuz? Tam şurada gördüm. Yanlış görmediysem. Puh! Aa, nereye gittiniz? Base atıyordunuz. Boşa mı gitti gerçekten? Vay arkadaş. Oyun bitti bu arada. <laughs> Abi sıfır üç Hylos hiç olmadı ya valla. Hamle yapacak hero lazımdı bize. Arlott Lunox'a yapıştı ama. Gözüm haritada son vuruşları da kaçırdım arkadaş. Onu alayım. Tamam güzel ya, bir şekilde dahil oluruz oyuna illaki oyun uzayınca da. Yobaz pikimiz var zaten. Gatot gelmeden şunu alırsam güzel olacak. Kaplumbağa da gitti. E, her şey gitti. Güzel. beş sıfır oldu. Güzel oldu dayı. Vallahi güzel yere düştük. Ben dedim bunlara midmos yapayım. Hani iki lane'e de Yobaz hero çekin. Zaten A D C alınmıyor dedim ama. Atabilecek miyim şu skill'i? Teşekkürler.
Şu ölebilir mi? Tamam. Bence gayet güzel savuşturdum. Şunun pasifini de aldım. Ve daha bir şey gelmez. Hayabusa'ya dikkat edelim. Erken oyunda tank kasmanın faydaları. Vallahi yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hero'lar yobaz gibi. Hasar kasarsan aralarında kaynıyorsun bir şekilde. O yüzden hiç gerek yok. Haya burayı denemez inşallah. Benim farmım iyi. Arada iki K diff var şu an. bir yedi oldu skor ya. Abi Hylos gitmedi sanki. Bilmiyorum yani. Onları ağır, hani böyle ağır hero'lar şey yaparım, slowlarım diye aldı onu da. Erken oyunda fazla açık verdi demek ki. Abi middeki elemanımız X P main. O yüzden aa, hiç de bakmıyordum ha. Hiç bakmıyordum ki ben. Cık. Oğlum baksam bir şey yapardım illaki ya. Bir de tank kastı ki ha. Geldi tek attı. İyi olmadı benim düşman. Neyse halledeceğiz ya, sıkıntı yok. Hylos'u yakalayıp kesiyorlar sürekli. Dım dım dım. Bu elemanın ultisi yoktu ama Gatot var. Aman. Rım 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 dım dırırırım. Dırırırım. Gelmezseniz burayı da açarlar. Hayat ekler. Dım dım dım. Kanka gel geri. Arkadaşlar bir şekilde uzayacak oyun. Hani şu an kafam rahat. Merak etmeyin. Halledeceğiz. Ben iki tane item alayım zaten. Ondan sonra kayıtlar başlar. Hasarım çok olmaz ama oyun tutarız. İki, ondan iki item daha sonra oyunu çeviririz. Merak etmeyin. Dostlarım ufak bir böleceğim. Şöyle bir etkinlik gelmiş, ondan bahsedeceğim sizlere. Şimdi arkadaşlar oyuna giriş yap, bir maç at, üç maç at. Bunları yaptıktan sonra sizlere burada gördüğünüz gibi zarlar var. Onları veriyor. İşte haftalık oynadığınız maçları tamamladıktan sonra da böyle e, zarlar veriyor. Bu zarları gördüğünüz gibi bir Monopoly oyunumuz var. Güzel bir oyun. yetmiş tane zarımız, zarımız olmuş. Bunları böyle çeviriyoruz dayı. Kaç geldi? iki. iki adım ileri gidiyoruz. Soru işaretlerinde e, deneme kartı varmış. Bak mesela bir tanesinde ne geleceği belli olmuyor. Bazılarında da oyun var. Bir daha çevirelim. Bir geldi. Tamam, buradan da bize deneme kartı veriyor başlangıç noktasına geldiğimiz zaman. Bir daha çevirelim hocam. dört geldi. bir, iki, üç, dört. Burada ne varmış? Burada da bu kahramanlar artık ne bunlar? Sanatçı alımıymış. Bunları buradan güçlendiriyoruz ve bize fazladan puan veriyorlar. Çalışıyorlar arkadaşlar bunlar. beş tane var toplamda. altı geldi. Gidelim.
Buradan mesela diğerini de aktif hale getiriyoruz. Hepsini tek tek yaptıktan sonra seviyeleri var. Seviyelerini geliştiriyoruz ve bize günlük e, bilet mi? Bunun adı bilet diyelim biz. Bilet veriyorlar işte. O biletle de Akai'nin kostümünü alabiliyoruz. E, genel olarak böyle. Şunları bir şey yapalım. Bir tane de oyun oynayalım. Çünkü çeşitli oyunlar var soru işaretlerinde. Soru işareti gelsin. Gördüğünüz gibi mesela. E, tamam diyorum dayı. Hadi geç. Heh. Şimdi bu elemanı ortada tutmamız gerekiyor. Bir sol bir sağ denge. Hop, nereye gidiyorsun? Bunu bir dengede tutacağız arkadaşlar. Ondan sonra bunlar da bize puan verecek. Bir tane daha oyun oynayacağım aynı bu şekilde. Ondan sonra videoya devam edeceğim. Kaç verdi mesela şu an? Kaç verdiğini göremedim ama beş yüz veriyordu galiba. Soru işaretine geldik bir daha. Tamam. Soru işaretinin ne verdiği belli olmuyor. Ee, oyunda zaten görüyorsunuz. Oyun veriyor. Başlangıç noktasına geldiğiniz zaman da deneme kartı veriyor arkadaşlar. Evet. bir, iki, üç. üç gelmişti. Çevirdik. Yeni oyun geldi mesela bak. Bu da farklı bir oyun. Şimdi tam bunların üzerindeyken hop buna basıyoruz. Bu güzel kardeşimiz güzel güzel çeviriyor. Bunu kaçırmazsak bize sağlam bilet diyorum ben. Bilet verecek. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Güzel. Kaç verdi? Güzel çevirdik. üç bin aldık değil mi? Oo, gayet iyi aldık bu arada. Yanlış görmediysem üç bin verdi. Etkinlik mağazasında gördüğünüz gibi Akai'nin kostümü elli beş bin parça. Bende şu an dokuz bin beş yüz var. Ana hesabımda daha fazla var. Buna çok bakamıyorum. E, dokuz bin beş yüz var arkadaşlar. Ondan sonra geliyorsun buradan tak diye Akai'nin kostümünü atıyorsun cebe. Bedava oynayın. Güzel bir oyun. Eğlenceli. Bir de sizlere şeyi göstereyim. Şu an arkadaşlar yetmiş yıldızım. Global dört görünüyor tagımız ama Global üçüm galiba. Aynen Global üçüm. Bu arkadaşlar bugün geçerim. Çok bir fark yok da diğeri çok fazla oynuyor. elli altmış maç fazlası var benden şu an. Ben okuldan dolayı aşırı oynayamıyorum.
Dostane bir gülümseme ya da vahşi bir maske takmak her zaman zor bir seçim.
Alabilirsem alacağım. Müsait oldukça oynayacağım. Öyle videoya geçelim arkadaşlar. Like atıp abone olursanız sevinirim. İyi seyirler. Sakin, relax. Şuraya bir tane deneyelim. Görüşüm yok. Salladım öyle. Tutmadı. Peki. Kanka yani sen de saldırma artık da. Niye saldırıp duruyorsun ki? Tövbe ya. Güzel. Hasarım yok dediğim gibi. Şu an A D C fokus atılacak zaten arkadaşlar her türlü. Hasarı üzerime almaya çalışıyorum. Hani erken oyunda da tank kastığım için kalkanım da var. Benle uğraşıyorlar zaten. O ara ben de hop hop aradan bir şeyler çıkartmaya çalışıyorum. Kaynak alıp takım kesti zaten gördüğünüz, anlatmaya da gerek yok. Hop şurayı iteyim. Güzel. Yani Moskov'da tanklık yaptık kısaca. Şimdi altı açtık, midi açtık, gördüğünüz gibi fark eşitlendi. Roger'ın farmı iyi. Benim farmım zaten iyiydi. Arada üç yüz elli gold var.
Şunu alayım. Bak hepiniz buradasınız. Yok edin şunu. Vur stun'ı, ulti atmasın. Güzel. Ulti atsa vururdum zaten de. Aşırı menzili yok o hero'nun. Zınk zınk zınk. Ben buradan çıkayım. Hayabusa bir yerden atlamasın kafama. Şunu da alayım gideceğim. Tamam, Hayabusa'nın orada oldu belliydi zaten. Şimdi arkadaşlar buradan da bir geri çıkalım bir tur. Oyun uzadı. Lunox'umuz var. Ben varım. Şu ikinci item de bitsin, güzel kayıt atacağız. Umarım oyunun sesi veya ses kayması yoktur. Dün TikTok'ta yayın açtık. Yani cidden umarım yoktur. Oyunun sesi bile kısık hatta şu an. Ben hiç duymuyorum oyunun sesini bu arada. Bunu nasıl ayarlıyorlar iPhone'da bilmiyorum ya. Hani ben ayarlayamıyorum dayı. Oyunun sesini açsam çok yansıyor. Şuna sırayla stun atsaydınız bir ihtimal. Tamam, Lord şeyde. Lord değil daha doğrusu kaplumbağa da bu beni gördü ya. Gelir mi ki buraya? Ha, geliyor şuralarda. Tamam, geri döndü. Ben burayı açarım. Biri gelirse de kayıtlar çıkarız. Önemli değil. Hayabusa hamle mi yaptı? İtem de bitti. Burayı hızlıca açabilirim bence. Biri gelmezse tabii. Tamam, Haya ulti atmış. Infoyu da verdiler zaten. Şuraya bir tane sallayacağım. Hop. Al abi Aurora'yı. Flash atacak. Gidiyormuş gibi hop dibine girelim. Stun yemeyelim. Güzel. Shutdown'ını da aldık onun. Oyna kanka. Oynamıyorum bana peki. Birazcık oy... La minyon gitti mi oradan? Tamam. Halos. yedi kere öldün kanka. Yani seni düşürmeleri kolay. Sana skill atmaları normal. Erken düşürürüz diye atıyorlar ama düşüremiyorlar işte. Şimdi tamam, bu midin pasifi gitsin. Alt kule gitti. Üst kule şey yapmayalım. Haya gelmeden şurayı alırsak Haya da geri düşmüş olacak. Skorda eşitlendik. Arkadaşlar dediğim gibi güzel bir like atarsanız bu kardeşinize çok sevinirim. Abone değilseniz de bir abone olarak destek olabilirsiniz. Yani global dörttüm, ne oldum bilmiyorum. Bugün ilk defa oynuyorum, ilk maçımız zaten. Ee, maç bitince gösteririz global kaç olduğumuzu da. Bu global yolculuğunda bana destek olursanız mutlu olurum. Abone olun da bir on K'yı görelim, bir facecam videolar yapalım artık ya. Kanka olmaz sanki be. Ultiyle giderim de arkası varsa patates oluruz, gerek yok. Midas alacağım bundan sonraki itemi. Midas'ta bir kalkan alalım oradan da. Daha da bir ölümsüz olalım hocam. Şuraya bir tane salladım. Arlott var. Hop. Peki. Haya gitmese vurmuştuk birbirlerine de. Şu alta bir tur bakmanız lazım sanki arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Aha da item bitti. Ver bana şimdi bir Midas, bir kalkanımız olsun şöyle seriden temizinden. Kendi kalkanım. Erken oyunumda zaten gördüğünüz gibi tank kastım demiştim. Şimdi de Midas'ım var. Bir de kalkanım olacak. Şey kalkanım var, bir de Midas'ım olacak. Haya ama ölmeyeyim.
Bir tık arada kaldık sanki. Sattık ya. Oyunun sesini duymuyorum ki hiç. Kimin gelip gelmediğini anlamıyorum. Bak şu an oyunun sesi çok geliyor muhtemelen. Bunu ayarlayamıyorum ben. Hani bunları açsam yine aynı. Hani neyle alakalı onu da bilmiyorum. Oyunun sesi o yüzden gelmiyor bana. Neyse ben öldüm. Yine gördüğünüz gibi bir ton kaynak aldık. Yani burada ben bilerek ölmedim aslında. Kaynak almış oldum. Bizimkiler kesti orayı da. Abi sıkıntı ya cidden şu... Yapamıyorum onu. Nasıl olacak bilmiyorum. Her şeyi denedim ama. Bilen varsa bir yazsın ya yorumları da. Dayı bak şimdi. Bununla alakalı bir şey değil zaten. Şunu açınca e, oyunun sesi çok fazla geliyor.
Savaş büyüsü beklemede.
Şu an çok gelmiştir. O yüzden böyle oynuyorum. Bu sefer e, yayın... Yayın ne ya? Kayıt açınca da bu sefer şey oluyor. Oyunun sesi bana gelmiyor. İşte sorun bu. Yani bilen varsa bir yazabilirse arkadaşlar güzel olur ya gerçekten. Şu ormanlara bir döneyim. Tam Lunox şey. Lunox ne ya? Onu almışız. Arada beş K fark var, iyi. Güzel abi. İyi durumdayız. Şimdi lane'lere yeşil iteceğiz dayı. Şu Lord'la beraber it kanka oraya, niye itmiyorsun? Alo. La ne yapıyorsun? Kanka alt gidiyor, üstü niye itmediniz la? La Roger. Oğlum midi de açamayacağız. Yapacağınız işe be. Aman. E Lord gitti. Altı tuttular, midi tuttular. E üstü de tutacaklar şimdi, ne anladık? Neyse Lord'u kesememişler. Patlaması var kulelerinde arkadaş. İyi, onu ye- Aha, her şeyini attı la bu. Arlot'tan flash yemeyelim. Kanka bir yere oynamamız gerekiyor. Ha, bunu sapladım ben. Tamam kes, ulti atmadım. Öldü artık. Aa, varımızı yoğumuzu sana bastık be. Durun oğlum, bir kuleyi alın la. Daldınız direkt. Ben niye bu kadar hasar yedim? Sıkıntı yok. Şuradan bir Aurora'ya. Güzel. Arkadaşlar güzel maçtı. Ellerine sağlık. Ya uzayınca böyle olacağı belliydi. Hani yobaz hero'ları var ve biz de onları kontrollayacak bir sürü hero var. Yani sinir bozucu bir durum. Herkesin böyle yobaz hero çekmesi. Ya benim açımdan en azından zor zaten, görüyorsunuz, can çekişiyoruz erken oyunda. Savunma kasarım, keyfime bakarım. Kesmeye çalışırlar, kesemezler, M V P'mi alır. Köşeme çekilirim. Arkadaşlar paylaşın üzerinde gördüğünüz gibi global üç olduk şu an. Güzel M M R almışız kırk bir. Rakibin ellerine sağlık. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Like atıp abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Ya da bir videoda eklerim zaten. Geçelim. İyi seyirler. Dostlarım merhabalar, hoş geldiniz. Her girmemde dolaşım kalıyor arkadaşlar. O yüzden ben de bir farklılık olsun. Şu daha önce attım mı bu kanalı bilmiyorum. Yakalaya çok atmışımdır. Bir aralar global kasıyordum. İlk yirmideydim. Ama taşıyamıyor diye bırakmıştım. Burada değilmiş lan. Karşı ormancıya bir e, bela olmak istiyorum. Burayı ellemeyeceğim de. Kanka sen orada durursan ben bekleyeyim burada. Epic ligindeyiz hala. Farmına vurmuyorum. Ağlamasın sonra. Şu ayakkabıyı bitirelim. Karşıda zaten iki tane A P var. Tamam geldim mi gidiyorum. O onu almıştır şimdi. Mavisine doğru gidelim bunun. Karşı ormancıyı bir darlamak istiyorum ya. Ona bir yapışayım.
Bakalım nerelerde de bu. Niye yok ortada? Hala red kesemedi mi? Of, bu öldü şimdi bana yazacak ya. Epic gibi mi oynamamız lazım? Peki. Tamam arkadaşlar, bizim A D C zırlamadan birazdan feedleyeceğim falan yazar. Hiç uğraşamam. O yüzden Epic gibi oynayalım. Dual lane falan yapalım. Kardeşim hoş geldin. Aa. Güzel, tamam. Ölmem ya. Şuna bir tane slow atayım. Hop yapalım. Ölür mü? Bir canı kaldı lan, bir düzelt. Hadi Melisa bir Q W lan dur. Bir W. Helal sen. Asistimizi de aldık oradan. Hop ikisini stunladım. Ay Karina geldi, ölmeyeyim. Güzel, burayı da kazandırdık. Gidelim base'e. Arkadaşlar Epic Ligi'ndeyiz. Yani bir ekstra oynayayım dedim ama şöyle karşıya darlamalı falan bir şeyler yapayım dedim. O çuğlar, hani dolaşım çuğ yapanlar bayağı hoşuma gidiyor. Ama olmadı gördüğünüz gibi. Melisa ile oynamak lazım yoksa sıkıntı. Yenersem efsane olacağım. Hadi bakayım. Herkes haddini bilsin. <laughs> Şimdi arkadaşlar ee, bir bakıyorum şöyle. Önce büyü direnciyle başlamayalım. Bir dört olsam aslında bunları da şu mid farmını bana sal desem niye der. Onu derlemeyelim. Tamam. Gökkıran'la hasar gitmek yerine Ayaz alalım. Ya da gök gürültüsü ya, Gökkıran ne? Önce gök gürültüsü alalım, pasif biriksin o zaman. Tamam, bekleyelim böyle. Dayı kaplumbağa fight'ı var. Benim gitmem lazımdı. Kanka o nasıl ulti? Niye öyle bir şey yaptın? Ha, vurdum bunu. Hop verdim slow'u. Ölürse güzel olur. Ölmedi buna. Keşke midin farmını alıp dört olsaydım önce. Tamam, ben dört oldum. Gidiyorum üste, o elemanı düşürmeye çalışıyorum. Kardeşim geldim, dayan azıcık. Ha bunu burada ya. Tamam, çok da tanklamayacağım. <laughs> Kıyamam. Allah ölsün. Ölmedi mi? Kıyamam sana ya. Belki sana Lord'un ulti attı garibim. Ayakkabıyla bitirdim ama çar sanki yürümüyor gibi. Bu buradan tüymüş. Aç kanka orayı. Sana bir görüşleyelim şöyle güzel güzel. Vur kardeşim vur. A D C'mizi besleyelim. Hadi bakalım. Hadi bakalım vur vur vur. Açtım orayı. Açamadın, tamam. Brody gelecek şimdi. Gelmiyor. Herkes bir acayip oynuyor. Gerçi oradaki fight'ı... Aa, Vexana'ya da flash attı.
Takım arkadaşın katledildi.
Yok. Tamam, Melisa üstü açsın. Yapacak bir şey yok. Bir şey çıkaramadık buradan.
Takımın bir kule yıktı.
Brody gelir onu kestiririm dedim ama.
Saldır.
Bizimkiler orman girmiş. Kanka ne saldır, ormancı yok. Çık geri, çık çık.
Geri çekil.
Uğraşma onunla. Bizimki gelir mi buraya? Ben şuralardan bekleyeyim, görüşümü vereyim. Eğer gelirse kaplumbağa alırız. Hı hı hı. Biri ciğerini bıraktı dışarıda. Dairut buna gelmeyeceğim mi kanka?
Evet sana vur sana. Adam bana havada şey atmış. Şöyle yapalım. Ama kesemedin mi onu? Gerçi ultiye gidemedik ki. Çocuk stun yemedi. Kanka sen niye böyle yapıyorsun? Senin ultin ölümsüz yapmıyor ki seni. Kurban olduğum. Yapma böyle şeyler. Gidelim dayı şuraya. Ama her yerde fight dönmemeli. Şu A D C'yi stunlayalım. Bana bir görünmezlik bassam belki vuramaz. İyisin iyisin iyisin. Güzelsin sen. Karina Reis ölü. Tamam, kaplumbağa alacağız mı? Almayacak mısınız? Tamam. Bir tane daha yaz çekelim arkadaşlar. Farmda dipteyiz. Normal. Tankız. Şöyle şuralardan duralım. Yine görüşümüzü verelim. Gelen olursa atarız işlerine. Bizimkiler hafif hafif keser. Ama böyle hiç hoş değil Eudora. Güzelsiniz. Burada Brody var. Dikkat. Tamam, güzel. Tankladık gene. Görevimizi yaptık. Kaslarımızı gösterdik, gidiyoruz. Hop. Melisa görüş olmadığı için açılamıyor galiba. Onun yanına gitsem Franco da burada. Teşekkürler Eudora'cığım. Ha, bunu kes kanka. Baksana skill yok buna, ulti atmak istemiyorum bunu. Ben yardım edeyim o zaman. Al sana bir görünmezlik. İyi dur bakayım. Eudora bana güzel vuruyor bu arada. Yarı can attı. Şu Brody'yi alabilirim. Kes dayı onu da. Nice, güzel. Şu midi açsak nasıl olur? Açamaz mıyız burayı? Bu arada arkadaşlar video hoşunuza gidiyorsa eğer bir like atarak destek olabilirsiniz bu kardeşinize. Bu videoda muhtemelen yedi bin sekiz yüz oluruz. Sıradaki hedefimiz yedi bin dokuz yüz. Kanka birazcık kule açmamız gerekiyor arkadaşlar. Al bunu da, al bunu da. Güzel. Geldim alta. Ultim dönüyor. Altta ne var? Bizim Ruby var. Bunlar <laughs> kafalarına göre takılıyor arkadaşlar burada. sıfır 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 bir. Vur vur, korkma la korkma. Tamam. Bunu da indirdik. Her tarafa yetişiyorum adeta. Bir oradayım bir buradayım. Baba on iki seksen yedi. Hadi bakayım. Yaz Instagram'a. Gözüm profil görsün. Şimdi bastık bunu. Gelen giden var mı? Oo.
Takımın lordu katletti.
Bizimkiler geliyor diye attım onlara doğru da bizimkiler umurunda değil pek. Tamam vursun bana, sıkıntı yok. Bu da bana vursun, sıkıntı yok. Nice hocam, güzel. Burayı da kazandırdık. Şimdi Epic Ligi'nde oynamak ne güzel la. Bizimkiler <laughs> harbiden çok güzel ha. Bizimkiler beni çok görmüyor. Erken... Zaten benim oynadıklarımı kesmişiz yine de. Onlar kendi hamle yaptıkları ölmemiş. Erken ben de oynasaydınız bari de. Direkt ölselerdi. Diğerlerine de devam edebilirdik. Franco'yu çok geç gördüler ya. Şuralardan geçiyor ya. Bu geçmiyordu önceden. Az önce o yüzden şaşırdık. Neyse geldim. Flash'ım yok. Lan dur, görünüyorum ben. Bunu bir aç kardeşim orayı. Lord gidiyor ama kule alalım. Al kardeşim bunu. Hop bir tane vurdum. Ama ölseydi bu. Ruby niye kesemedin onu? Oğlum ya normalde kendi... Ne yapıyorsun çocuk? Kendi kendine tek atar Ruby. Gelene. Adamı ben ultiledim. Ruby vurdu, o vurdu. Kesemedik. Tamam. Açtım mı orayı? Arlott saldı zaten. Bizim A D C ölmüş. A D C niye öldün? A D C ne yapıyor? Saldırı hızı build'ine kritik kasmış. Peki. Hey. Hop. Şimdi arkadaşlar şu büyü direncini alalım. Bir tane de. Kanka bireysel takılmayın. Her yere yetişemem bak. Tank oyuncusu değilim. Gözümden bir şeyler kaçıyor olabilir. Çeksene abi. Bunun W'su hala çalışıyordur. Niye çalışmasın ki gerçi? Bizimkiler biraz benimle oynasın. Bulduğumu atacağım. Bulduğumu atacağım. Zınk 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 yapacağız. Hop hop. Abi baksana bu duvarlardan geçmiyordu bu. İyi iyi güzel olmuş. Zaten bu değişmişti. Alttaki şey falan da böyle değildi bunun. Yerinde birilerine ulti atayım. Bana ulti attı mı bu? Attı. Takım görmüyor ya. Doğa bas. Ha, doğa bas. E, neydi o? Görünmezlik bastım aslında. Aralarına gireceğim. Birini vuracağım. O ara bizimkiler gelecek falan. İki direkt hamle yedik adamdan da. Zınk. Oğlum o nasıl hasar ya? Bu da da bozuk. Tamam gel kardeşim. Düz vuruş hero'su değil o. Skill at çık. Bu da kötü oynadı. Eyvah eyvah. Hamlelere bak. Ruby zaten lane'den ayrılmıyor. Ee, benimle ben de bu telefonda yazamıyorum ki. Oyna Dairot. Şimdi şöyle yapalım. Cukkalayalım. Kanka seni oynatmıyor değil. Sen adamların içine zınk diye atlıyorsun. Sen W vuracaksın, tarayacaksın. Adamlar üzerine gelirse geri Q atacaksın. Melisa öyle oynanır. Sen adamların içine W Q atla. O paşam. Ee, kimse kesmeyecek mi sence seni? Aldık. Oo, Brody'nin farmı ne öyle? Oo, ben onu yeni gördüm. O ne oğlum? Onu çıkarmam lazım benim. Anlaşıldı. Tamam. Görev bende.
Nasıl çıkaracağız onu? Şu Ruby'nin de fight'a gelmesi lazım. Şimdi Lord aşağıda üste gider bu. Nerede fight var onun tersine gidiyor çocuk. A D C orada. Benim konum almam lazım. Kanka.
Takım arkadaşın katledildi.
Ben biraz şey mi düşünüyorum? Hani Mistik Ligi'ne göre mi düşünüyorum? Konum alayım falan filan. Yoksa bulduğuma dalmalı mıyım?
Önce koridoru ittir.
Böyle nasıl olacak bu? Dayı benim bildiğim Lord'a insanlar konumlanır. Bak gelsene diyor. Dayı sen ne işin var midde açılıyorsun Lord öncesi görüşsüz. Abi bana yakın durun mesela, birini atayım size. Şurada pus. Geleni atacağım. Smite attı çocuk. Allah'ım. Heh, Ruby yine split'te. Nasıl olacak? Hadi la şu videoyu uzatmayın ya. Smite yok ki dayı, niye Lord'a girdik? Karşı ormancı nerede? Karina. Neyse Karina'yı tutmaya çalışayım da. Alırız herhalde. Aha gel bir anda. Gel bir anda.
Lord'u katletti.
Al bunu. Güzelsin. Güzelsin. Çok iyisin. Aslanlarım benim. Bu Brody'ye ne alınır la? Antik zırh alsak bu skill içinde. Brody'nin bir Q ulti var ama onu etkiliyor mu? Bilmiyorum. Şu vahşi güç etkiler diye düşünüyorum. Aa, bunu alalım ya da yansıma çıksak. Yansıma da etkiler ya Brody'ye etkiler. Niye etkilemesin? Kemerim kaç stack? beş stack. Kemerimde de stack yok ki arkadaş. Ultim dönecek arkadaşlar. Flash'ım da var. Birini çıkarmaya çalışacağım. Umarım boş hamle yap. Ya çık artık şuradan be. Aman sıfır sıfır iki oynuyorsun X P'yi ya. Oyun bitti. Vallahi ne zorsunuz be. Hala Epic Ligi'ndesiniz ya. <laughs> O sırada ben. Dur çocuk. Al Karina. Güzel. Tamam bana ulti attı. Çok iyi. Arlott tamam bitti oyun. Ama Brody'yi bir tutmak lazım. Stunladım. Ölmeyin aslanlarım. Güzel. Brody de öldü. Bitti maç. Oh be bu kadar ya. Oğlum efsane olduk lan, çok iyi.
Takım arkadaşın katledildi.
Öyle bir şov yapayım dedim. <laughs> Baba beni kesmeye geliyor. Oyun bitecek orada, hiç Lord'a vurayım dedi değildi. Benden skor alacak paşam. Öyle bir flash bile yapmadı dedirtmeyiz yani. <laughs> Arkadaşlar yani bilmiyorum. Ben biraz fazla düşünerek oynadım sanki. Biraz bodozlama oynamamız lazım. Neyse efsane olur. Bir sonraki videoda umarım geri düşmeyiz. Gerçi yıldız veriyor muydu? Yani bir tane verdi, düşmeyiz. İyi iyi güzel. dokuz nokta üç almışız. kırk dokuz M M R almışız. İyi abi güzel. Bu kadar oldu yani, bu kadar oynayabildik. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Like atıp abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.